Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimize es kesmeden devam ediyoruz ve sizler için 4 tane güzel soru hazırladım. 2 soru Osmanlı, 2 soru İnkılap tarihinden. Hazır mıyız? Hazırsanız hemen başlıyoruz. Hadi bakalım, abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Canımın cananları. Şimdi ilk sorumuz şu şekilde. Osmanlı Devleti'nin aşağıda verilen gelişmelerde hangisi sonrasında Akdeniz'de etkin bir konuma geldiği söylenemez. Şimdi bakalım. Savaşları bilmemiz lazım değerli arkadaşlarım. Gelişmeleri bilmemiz lazım. A şıkkına baktığımızda Cerbe Deniz Savaşı, Komutan Piyale Paşa. Değil mi değerli arkadaşlarım? Bu savaş sonucunda Osmanlı'nın Batı Akdeniz üstünlüğü sağlanmıştır. Kıbrıs Adası'nın ele geçirilmesi Doğu Akdeniz üstünlüğü. Preveze Deniz Savaşı ile Akdeniz Türk Gölü haline gelmiştir. Unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Kıbrıs Adası'nın ele geçirilmesi 2. Selim dönemine denk geliyor. Sadrazam Sokullu Mehmet Paşa. Anlaştık mı? Preveze Deniz Savaşı'nın komutanı yani bilmeyen yoktur değil mi? Barbaros Hayrettin Paşa ya da Hızır Reis ya da Kızıl Sakal. Memlük Devleti'ne son verildikten sonra Mısır Osmanlı topraklarına katılmış ve Akdeniz'de etkin konuma gelecektir. İnebahtı Deniz Savaşı'nda ise Osmanlı donanması ilk defa yakılacaktır. Bu durum Akdeniz'de etkin bir konuma geldiğini göstermiyor değerli arkadaşlarım. Çünkü donanmanın yakılması olumsuz bir gelişmedir değil mi? O yüzden cevabımız E şıkkı. Yine 2. Selim dönemi ki zaten Kıbrıs alındıktan sonra böyle bir durum yaşanıyor. Devam edelim. Geldik diğer soruya. Sorumuz 17. yüzyıldan itibaren Osmanlı Devleti'nin ıslahat arayışlarına girmesinde aşağıda verilenlerden hangisinin etkili olduğu söylenemez. Artık 17. yüzyıla geldik. Arayış yılları ya da biz buna duraklama dönemi diyorduk değil mi? Peki Osmanlı Devleti'nde neden ıslahatlara öncelik verildi? A şıkkına baktığımızda yenilgiler artarsa ıslahatlara ihtiyaç duyacak mısın? Duyacaksın. Halkın ıslahat taleplerinin... Oho, bakın burada dikkat edeceksiniz siz. Devlete eski gücünün kazandırılmak istemesi var mıydı? Tabii ki vardı. Çünkü eski gücüne kavuşmak istiyordu devlet. Tamam. Hazinenin sık sık açık vermesi. Neyden dolayı? Savaşların uzun sürmesinden dolayı. Merkezde ve Anadolu'da isyanlar çıkacak mı? Çıkacak. Merkezde Yeniçeriler, Kapıkulu ordusu, Anadolu'da Celali isyanları çıkacaktı. Ancak sevgili arkadaşlarım hiçbir zaman unutmuyoruz. 17. yüzyılda ıslahatlar kişilere bağlı kalınmıştır. Halkın talepleri göz ardı edilmiştir. Cevabımız B şıkkı. İnkılap tarihine geldik. Sorumuz şöyle. Aşağıda verilenlerden hangisi 23 Nisan 1920'de açılan ve 13 Ağustos 1923'e kadar faaliyetlerini sürdüren Büyük Millet Meclisi ile ilgili değildir? Güçler ayrılığı, Bismillahirrahmanirrahim. Teşkilat-ı Esasiye ilk anayasa değil mi? Yeni Türk Devleti'nin kuruluşunu gösteren belgedir. Unutmuyoruz 1921 Anayasası. İstiklal Mahkemeleri ve Hıyanet-i Vataniye içinde TBMM'nin otoritesini güçlendirmek içindi. Meclis hükümeti sistemi var mıydı? Vardı. Meclis başkanı hükümetin de başkanıdır. Ancak hiçbir şekilde unutmayacaksınız. 1. TBMM'de güçler ayrılığı yoktur. Güçler birliği vardır. Yani yasama, yürütme ve yargı tek elde toplanmıştır. Peki hocam amaç ne? Amaç hızlı karar alıp vermedir. Cevabımız A şıkkı.
Geldik dördüncü sorumuza. Hadi bakalım. Sorumuz şöyle. Aşağıda verilen düzenlemelerden hangisi bu amaç doğrultusunda yapılmamıştır? Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı Devleti'nden kalan bazı aksaklıkları gidermek amacıyla toplumsal alanda bazı düzenlemelere gitmek zorunda kalmıştır. Toplumsal alanda yapılan inkılapları bilmemiz lazım. Soyadı kanunuyla eşitlik sağlanacak mı? Sağlanacak. 1934. Tekke zaviye ve türbelerin kapatılması. Mustafa Kemal ne diyor? Diyor ki ölülerden medet ummayın. Daima gerçeğin peşinden koşun diyor. Toplumsal takvim, saat ve ölçü birimleri burada değiştirilecek. Batı ile uyumu sağlamak için. Maarif Teşkilatı, Maarif Teşkilatı'nı bırakacaksın. Kılık ve kıyafetlerde biz şapka kanununu ele alacağız. Kastamonu'da takıyor biliyorsunuz ki Mustafa Kemal. Maarif Teşkilatı toplumsal değil, eğitim alanında yapılan inkılaptır. Maarif'in kelime anlamı eğitim demek zaten. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.